Valla çok lafı öyle evirip çevirmeyeyim. Yaklaşık biz 1-2 aydır da buradan peyderpey bu konuyu işliyoruz ama artık sene başına doğru geliyoruz. Bu noktaya nasıl gelindi? Önce oradan başlayalım. Yani bir sorun var. Reasürans sorunu var, başka sorunlar var ama siz onu bize özetlerseniz bildiğimiz şu. 1 Ocak 2024'ten itibaren sanayiciler sigortalarını yenilemeye başlayacaklarında ortalarında masada farklı senaryolar bulacaklar ve biraz sorunlu olacak. Önce bir bu noktaya nasıl gelindiği bize özetlerseniz sonra ne olacağını konuşacağız.
Evet.
Buyurun.
Aslında dediğiniz gibi bu noktaya nasıl gelindiği çok önemli. Çünkü bu bir günde, yani 31 Aralık'tan 1 Ocak'a geçişle ilgili değil sadece. Bu bir trend. Bu geçtiğimiz yıllarda birkaç tane kök sebebe bağlı bu değişiklikler, bu tıkanıklıklar, bu sıkışmalar diyelim. Global ölçekte yaşanılan özellikle büyük katastrofik riskler, bu riskleri karşılamak için oluşturulmuş olan havuzlara beklenen frekanstan daha yüksek geldiği için ciddi yük oluşturmaya başladı.
Ya afetlerin yol açtığı zararlar yüksek.
Afetler, aynen afetler, <laughs> evet, bir başka değişti o.
Tabii sigortacı diliyle konuşuyoruz.
Yani
Ben şimdi onu çeviriyorum.
yok, çok haklısınız. Şu şey, sözlüğü güncellemek lazım.
Doğru.
Bizler ne yapıyoruz aslında sigortacılar olarak? Havuzlar, yerelde küçük havuzlar oluşturuyoruz. Sonra bu küçük havuzları büyük havuzlara devrediyoruz. Global ölçekte büyük reasürans havuzları var. Örneğin biz kasko sigortalarında bir devir yapmıyoruz. Bunun riskini, frekansı yüksektir. Örneğin her 5 arabadan 6 arabadan bir tanesi hasar alır. Biz onları beklenen hasarın yönetmek üzerine kendimiz primlendiririz ve yönetiriz o sigortaları. Ama kendimizde tutuyoruz, yani riski üstümüzde tutuyoruz.
Kendinize tutuyorsunuz yani.
Ama bir sanayi tesisinin, çok büyük bir sanayi tesisinin riski söz konusu olduğunda gerçekleşme olasılığı düşük ama gerçekleştiğinde ise şiddeti çok yüksek olabilir. Bu bir yangın ya da Allah korusun bir deprem vasıtasıyla, yani bir deprem sonucunda ya da başka bir afetle olabilir. Biz de ne yapıyoruz? Bu tür frekansı düşük, yani gerçekleşme olasılığı düşük ama gerçekleştiğinde şiddeti daha büyük olan olası olaylar için topladığımız primleri daha büyük havuzlara devrediyoruz. Bu geçtiğimiz yıllar, tabii.
Buraya bir araya gireyim mi? Devretmeyin. Ya nasıl kaskoda üzerinizde tutuyorsanız bunu da tutun.
Bu aslında bu durumda primler çok yükselir. Çünkü gerçekleşme olasılığı binde birse atıyorum, o zaman 1000 taneden onu karşılayacak primi almamız lazım.
Evet.
Milyonda birse o zaman da benim milyon tane poliçe yapmam gerekir.
Şimdi oldu.
Böyle bir şey söz konusu olmadığı için aslında o milyon tane poliçe gidip bir büyük havuzda bir şey yapıyor, toparlanıyor.
Şimdi oldu. Anladım.